Her yaşta, her değişik eğrilikte skolyoz tedavisi farklıdır. Ee, mesela on beş yaşında bir e, cerrahi tedavi gerektiren skolyozda bizim kullandığımız tekniği üç yaşındaki çocukta kullanamayız. Burada bazı e, önemli faktörler var. Birincisi büyüme. Biz e, skolyozu cerrahi olarak düzelttiğimizde omurgayı dondurma ameliyatları yapıyoruz ve bunu yapmadan önce omurga büyümesinin tamamlanması gerekiyor. Omurga büyümesi normalde kızlarda on bir on iki, erkeklerde bir sene daha fazla on iki on üç gibi yaşlarda e, tamamlanır. Dolayısıyla bu omurgayı dondurma, skolyozu düzeltme ameliyatlarını bu yaşlardan önce yaptığınızda dış görünüş olarak boyu kısa kalacaktır çocuğun. Ee, ama daha da önemlisi göğüs kafesi ve karın boşluğu gelişmeyeceği için organsal problemler de olacaktır. Dolayısıyla daha erken yaşlarda gördüğümüz skolyozlarda e, omurga büyümesine izin veren geçici ameliyatlar yaparız. E, ama omurga büyümesi tamamlandığında az önce söylediğim yaşlardan sonraki skolyozlarda kalıcı ameliyatları yaparız. E, bu yaşla ilgili kısmıydı. Skolyozun sebebine yönelik de tedavi şekilleri değişebilir. Konjenital dediğimiz e, omurganın gelişimdeki bir probleme bağlı olan skolyozlar çok hızlı ilerler. Bunlarda çok çok çabuk aksiyon almak gerekir. Benim en küçük hastam bir buçuk yaşında. Bir buçuk yaşında bile gerekirse ameliyat olmaları gerekebilir. Çünkü beklenildiği takdirde çok hızlı artacaktır. Ee, bir de erişkinlerdeki olay farklı. Erişkinlerde, erişkin dediğimiz şey yirmi yaş ve üstü. Erişkinlerde skolyozun çok az arttığı biliniyor artık. Hatta artmıyor bile. Erişkin yaşta tedavi, cerrahi tedaviden bahsediyorum. Çünkü diğer egzersiz ve korse tedavilerin bir yeri yok erişkin skolyozunda. Tedavi birincisi kozmetik sebeplerle yapıyoruz. Hastalar vücutlarını beğenmiyorlar. İkincisi de ağrı. Çünkü bir asimetrik bir kolon olduğu için artık normalde herkeste görülebilen bel ve sırt ağrıları skolyoz hastalarında erişkin yaşta, yaş ilerledikçe daha fazla görülüyor. Daha fazla görülünce eğer ağrı ameliyat dışı yöntemlerle baş edilemeyecek bir duruma gelirse skolyoza yönelik cerrahi tedavileri de erişkin hastalarda uyguluyoruz.